Allah kurtarsın delikanlı.
Eyvallah.
Babanı tanırdım. Ona çok benziyorsun.
Bana ondan bahsetme.
Niye?
Niyesi benim bileceğim iş.
İyi adamdı rahmetli. Hem evlat dediğin babasına kin beslemez.
Ya aga, canın mı sıkılıyor? Yapacak işim mi yok?
Sen de baban gibi asabisin.
Bak büyüğümsün. Üzmeyelim birbirimizi. Allah kurtarsın dedin, eyvallah dedik. Tamam.
Tamam, tamam, tamam. Çok meşhursun burada. Müdürü Yusuf Yusuf ettirmişin. Bak, gazetelere bile çıkmışsın. Helal olsun.
Herife bir şey yapamadıktan sonra helal olacak bir mevzu yok. Haybeye yatacağız işte.
Sorması ayıp. Niye? Niye yaptın böyle bir şey?
Bir arkadaşla iddiaya girdik. Dedi ki okuldan atılamazsın. Ben dedim ki kolay.
Bu vicdansız müdür seni polislikten atmak için neden 4 sene beklemiş ki? Konuşacağız evlat. Burada vakit başka türlü geçmez. Benim adım Hasan. Al yanak da derler. Birkaç ay daha buralardayım. Dertleşmek istersen pat gel. Çekinme.
Mezuniyetime bir hafta kala. Bu benim dosyamı incelemiş. Kendi adamlarını buna göre seçiyormuş. Benim dosyada babamın Celal Duman'la bağlantılı olduğunu görünce seni polis yaptırmayacağım dedi.
Şerefsiz.
Bizim kovulma işi son haftaya kaldı anlayacağın.
Sarp Yılmaz. Ziyaretçim var.
Merhaba.
Sen kimsin? İyi de benim avukatım var.
O seni kurtaramaz.
Sen mi kurtaracaksın?
Hiç şüphen olmasın.
Cici kız. Git makyajını falan tazele, burnunu pudrala. Anlamadığın işlere de karışma.
Sen kiminle konuştuğunun farkında mısın?
Ah, pardon ya. Hata etmişim. Anlamadığın işlere karışabilirsin. Melek. Vakit geçer en azından.
Bana baksana. Zerre umurumda değilsin. Müvekkilim Celal Duman istedi, ben de geldim. Gözü yaşlı bir annen varmış, üzülüyormuş. Onun hatırına buradayım.
Yani?
Yanisi şu, ben senin bu delikten çıkma ihtimalinim.
Farkında mısın? Sen ve müvekkilim benim bu delikte olma sebebimsiniz.
Zoru mu oynamak istiyorsun?
Cici kız, sana bir sır vereyim mi? Ben Celal denen o herif yüzünden buradayım. Bir de gelmiş bana yardım edelim falan diyorsunuz.
Eğer bana bir daha cici kız dersen, bedelini ağır ödetirim.
Çok korktum. Cici kız. Annemin peşinde dolaşmayı bırakın. Yoksa bedeli ödeyemeyeceğiniz kadar ağır olur.
Sen kendini ne zannediyorsun?
Hiç. Kaybedecek hiçbir şeyi olmayan koca bir hiç. Şimdi git. Bir daha da karşıma çıkma.
Nasıl biri?
Delinin teki. Bir daha karşıma çıkma dedi.
İyi madem. Baksın başının çaresine. Gerçi şimdi iyi bir ders lazım ona. Benim biricik kızımı üzmüş çünkü.
Kimmiş ziyaretçin?
Önemli biri değil. Boş işler hep. O değil de Hasan abi. Senin bu meraklı halini ne yapacağız?
Sen fazla cesursun Sarp kardeş. Ben olsam önce karşımdakini bir tanır, ona göre konuşurum.
Ben onu yapamıyorum işte.
Onu gördük zaten. Ne oluyor lan?
Hasan abi sen karışma. Seninle bilgisi yok. Biz onun için geldik.
Koskoca müdüre silah çektin. Yanına mı kalır sandın? Sana Yusuf müdürün selamını getirdik.
Aleykümselam.
Gelin lan alayınız gelin.
Vay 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 vay. Sen neymişsin deli oğlan? Vay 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 vay. Maşallah. Şu külüstüre de can verdin ya. Anlamadığın iş yok mu oğlum senin?
Bakma sen. Sağlam araba. İlgilenen olmamış sadece.
Hadi toparlan, gidiyoruz.
Nereye?
Akşamki adamın hafriyat alanına. Bir bakalım şu kamyonlara. Al. Biraz da benim külüstürü kullan. İyi olacak bu iş. İyi. Bak bu Sarp.
O arkadaş da avukat. Tanışmıştık. Hayırdır avukat hanım? Şimdi de kamyonlara mı taktınız? Onlara ne diyeceksiniz? Sizin garajdan kurtulma ihtimalinizin mi?
Yine ergen kalkmışsın sen. Of ya. Herkes de senin üstüne geliyor değil mi? Ne kıymetli adammışsın sen.
Sen bana uğursuz geldin ondandır.
Ne demekmiş o?
Seni son gördüğümde üstüme gardiyanlar çullandı. Bakalım şimdi ne olacak?
Sevimsiz bir konuşma işte. Daha ne olsun?
Alo. Hadi tatlı muhabbetinize sonra devam edin. Gel şu evrak işine bir bakalım. Sen burada bekle. Hayda, nerede bu adam? Burada olacağım demişti. Birader! Birader! Ömer yok mu Ömer? Lan gir içeri. Sarp! Lan Sarp! Kaçtı şerefsiz.
Ulan fiş! Sen kimsin beni işime taş koyacaksın? Bir de kamyonları alacaksın öyle mi? Gel!
Ömer! Başını belaya sokma Ömer! Neye bulaştığını bilmiyorsun Ömer!
Ulan her yerin bela sana olur! Ateş olsan cürmü kadar yer yakarsın!
Hadi atla. Gel gel gel.
Gel lan buraya! Gel sana! Gel! Açsana lan yolu! Açsana! Aç yolu!
Çek oradan, çek! Bir müzik açsana şuradan avukat hanım. Heyecan yaptım galiba.
Sen nasıl bir insansın ya?
Hasan abi! İyi misin?
Oy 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 oy. Benim yeğen babam için özel hazırlamış. Teyyareyle Antep'ten yolladı.
Önce Mele.
Canım kurban.
Sağ ol.
Buyur babam.
Tamam, gerisini Mini'ye ver. Hadi götür, uzatma.
Eyvallah babam.
İştah bırakmadılar bende.
Baba, bilemedim. Ömer şerefsizi pusu kurmuş.
Kızımı niye götürüyorsun? Kızımı! 3 kuruş kazanacağım diye götün başını oynuyor.
Onun bir suçu yok baba, ben kendim gitmek istedim.
Onun suçu büyük. Bana sormadan iş yapmayacağım demedim mi sana ha?
Bilemedim ki. Evrak işi falan olunca Meleği de götürürsem daha iyi olur diye düşündüm.
Düşünmüş! Mestan!
Buyur babam.
O Ömer içini bul bana. Onun hesabını kendim göreceğim.
Canım kurban. Baktırıyorum köşe bucağa. Akşama sabaha geçer hele.
Ben de baktırıyorum baba. O şerefsizi kendi ellerimle teslim edeceğim sana.
Buyur babam.
Eyvallah. Şu Metin'in oğlu mu kurtardı sizi? Şu senin içeride tanıştığın çocuk değil mi?
Ta kendisi. Sarp. Adı Sarp.
O deli olmasaydı şimdi burada olamazdık.
E nerede peki? Niye getirmediniz? Konuşsana lan.
Delirtmeye mi çalışıyorsunuz beni?
Baba, sana takdim edecektim ama...
Ee?
Baba, durum bildiğin gibi değil. Şimdi bu deli senin adını duyunca bozuk attı bize.
Nasıl?
Gelmek istemedi. Onunla işim olmaz dedi.
Bak sen.
Geçmişten dolayı sana biraz takılmış.
Çözüldü mü lan senin dilin?
Canım kurban babam. Gideyim getireyim mi arkadaş?
Eyvallah.
Eyvallah. Duyduğuma göre aramız bozukmuş.
Doğrudur.
Hikayeni dinledim. Gözün pek korkusuzsun. İşlerinde adabını öğrenmişsin. Bizimkileri ateşin içinden çekip almışsın. Yalnız kafama takılan bir şey var, neden daha önce yapmadın?
Neyi?
Bu işleri. Madem miden kaldırıyormuş, neden polis olmaya kalktın?
Orası da benim bileceğim iş. Ama bu 4 yılıma sebep olandan hesabını soracağım.
Babana hiç benzemiyorsun sen.
Hayret. Son günlerde tam tersini duyuyorum.
Yanlış görmüşler. Sen başka, rahmetli başka. Evet. Gelelim teşekkür faslına. Kızımın hayatını kurtardın, sana borçlandım. Ben kendim borç olunca uyuyamayan adamlardanım. Dile benden ne dilersin.
Bunu ver.
Benim kızımın hayatı bundan çok daha değerli.
O zaman bunu Hasan abinin borcuna sayalım.
Ha? O olur işte bak. Deme alayanak. <laughs> Ama ana borç hala duruyor.
Alacağım olsun diye bir şey yapmadım. Bir teşekkür kafi.
Al yanakla takılmaya devam et. Sana ihtiyacımız olduğunda gelir misin?
Bakarız.
Denişik bir adam bu minik. Denişik.
Çaktırma, borcu senden tahsil edeceğim. Öyle kolay kolay kurtulamazsın elimden.
Efendim?
Şu arabayı diyorum. Gıcır gıcır yaptığımda bir tur atarız değil mi?